Evet sevgili izleyiciler, göz sağlığımız önemli dedik. Çok değerli bir hocamız bizimle birlikte. Operatör Doktor Efekan Coşkunseven bizimle birlikte. Göz hastalıkları uzmanı kendisi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
İyi görebilmeyi, net görebilmeyi nasıl başaracağız? Son teknolojiler neler? Bunlardan bahsedeceğiz sizinle beraber. Lazer uygulamaları dedik. Biraz bizim aklımız karışık hocam. Farklı farklı lazer uygulamaları var. Sizin şu dönemde en son yaptığınız yeni teknoloji ne lazerde?
Şu anda dünyadaki en son bu lazer tedavilerindeki teknoloji SMILE denen, aslında İngilizce'de gülücük anlamında femtosecond laser'ın sadece tek femtosecond laser kullanarak kırma kusurlarını tedavi ettiğimiz, kesi yapmadan, flap kaldırmadan yapılan lazer yöntemi.
Yani artık cerrahi müdahale olmadan lazerle daha net görüşlere sahip olabiliyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Ya aslında bu da bir cerrahi yöntem ama ben aslında hep hastalarıma örnek verirken şunu söylüyorum.
Hı hı.
İşte midenizde cerrahi yapılması gereken diyelim ki bir ülser ya da başka bir problem var. Dışarıdan deriyi keserek mideye ulaşıp o problemi çözmek mi daha doğru? Yoksa bir endoskopi yardımıyla girip çözmek mi daha doğru?
Hiçbir kesi olmadan.
Hiçbir kesi olmadan. Artık tüm dünya kesisiz cerrahi yöntemlerine doğru gidiyor ki bu özellikle gözün en hassas dokusu dediğimiz kornea, yani gözün cam dokusu için çok çok önemli.
Hı hı.
Bizim şimdiye kadar yaptığımız lazer tedavilerinde biz ne yapıyorduk? Bu dokuyu, bu saat camı gibi olan dokuyu yaklaşık 20 milimetre, 270 dereceden fazla kesiyorduk. İnce dokuyu kaldırıyorduk, 100 mikron lazer yapıyoruz ve kapatıyoruz.
Hı hı.
Bu yöntem hala var.
Tamam.
İşte LASIK, iLASIK adıyla, LASIK Wavefront adıyla hala var. Ama yeni bir yöntem çıktı ve dünyada çok popüler oldu ve çok büyük bir teknoloji gerektiren bu yöntem bize hastalarımıza artık korneasını kesmeden, flap kaldırmadan kırma kusurlarını düzeltme şansı verdi.
Smile lazerden bahsediyoruz. Adı da bu. Değil mi hocam?
Smile tekniğin adı, evet.
Tekniğin adı. Türkiye'de yaygın olarak uygulanıyor mu? Herkes ulaşabilir mi bu yönteme hocam?
Maalesef yani şu anda birkaç merkezde sadece var.
Hı hı.
Çok pahalı bir teknoloji, çok özel bir teknoloji ve çok da eğitim gerektiren bir teknoloji. Çok büyük avantajları var diğerine göre ama diğer yöntemle beraber kullanılması lazım.
Hı hı. Bu anlamda buna yatırım yapan merkezlerde rahatça hastalar faydalanabilecekler ama kısıtlı sayıda.
Kesinlikle.
O zaman ne yapacak izleyicilerimiz? Bizi arayacaklar.
Evet.
Size sorular soracaklar. Bir canlı yayında arayıp Efekan hocamıza kendi sorularınızı kendiniz sorabilirsiniz sevgili izleyiciler. 0212 536 47 47 numaralarımız. Peki kimlere uygulanabilir Smile Lazer teknolojisi?
Şöyle, Biz belli bir numaranın üzerinde olup korneası ince olabilir ve normal LASIK yöntemine uygun olmayabilir.
Hı hı.
Ve özellikle belli bir numaranın üzerinde ise hastalarımıza Smile Laser öneriyoruz. Sebebine gelince, bizim bu gözümüzdeki camsı doku aslında elastik ve yapraklardan oluşan bir doku.
Hı hı. Hı
Biz normalde LASIK tedavisinde ne yapıyoruz? Bu dokuyu 270 dereceye yakın kesiyoruz. Bunu kaldırıyoruz.
hı.
Kaldırdıktan sonra lazer tedavisini yaptığımızda tekrar bu dokuyu kapatıyoruz. Biz bu dokuyu kaldırıp tekrar kapattıktan sonra bu doku kendi yerine yapışıyor.
Hı hı.
Aslında yapışmıyor. Bunun üzerinden epitel dediğimiz o koruyucu tabaka bu dokuyu sarıyor ve ömür boyu hasta bunu kullanabilir hale geliyor.
Hı hı.
Bizim kullandığımız, yaptığımız ameliyat bu idi.
Hı hı.
Smile'da ise şöyle. Lazer, femtosecond lazer istediğimiz derinlikte, istediğimiz büyüklükte o hastanın kırma kusurunu düzeltmemiz için gerekli olan lens dediğimiz, lentikül dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Ve biz 2 milimetrelik çok küçük bir yerden girerek o yapıyı çıkardığımızda hastanın o korneası, elastik yapıdaki korneası kendi kendine düzleşiyor.
Hı hı. Hı hı. Aslında bunlarla ilgili videolarımız var.
Evet.
Yönetmenimden rica edebilirsek hocamız anlatırken görselde de onun üzerinde de anlatabiliriz.
Evet.
Belki daha rahat anlayabileceğiz bu şekilde. Peki bir sınır var dediniz hocam. Belli bir numaranın üzerindeki bu alt sınır nedir?
Şöyle ki çok düşük numaralara da bile yapabiliriz.
Hangi rahatsızlıklar için? Öyle mi? Çok iyi.
Ancak bizim tabii ki iLASIK'teki başarımız da çok yüksek. LASIK ameliyatlarındaki başarımız. Özellikle bu yöntemi numarası çok büyük olan, kornea tabakası ince olan 10 numaraya kadar diyoptrilerde kullanabiliyoruz.
10 numaraya kadar.
Şu anda hipermetropilerde kullanılmıyor.
Hı.
Örneğin hastanın miyopisi 8, astigmatı 2 ise ya da sadece 10 dioptriye kadar miyopisi varsa ve kornea kalınlığı yeterli ise bu kullanılıyor.
Hı hı.
Bunu tabii bize sağladığı en büyük avantajlardan biri de biz kornea tabakasını kesmediğimiz için korneada sinir lifleri çevreden santrale doğru, merkeze doğru geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu sinir liflerini de kesmemiş oluyoruz.
Hı.
Bu da bizim lazer tedavilerinde, LASIK tedavilerinde en çok endişeyle baktığımız göz kuruluğunun korunması açısından da son derece önemli.
Artı bir sürü de avantaj getirmiş oluyor hastalara bu anlamda.
Tabii örneğin bize mesleği sebebiyle ya da hobileri nedeniyle işte kickboxing olabilir, polislik olabilir, SAT komandolusu gibi böyle çok ciddi ve Darbeye açık hobileri olan kişilerin en çok sorduğu konu, acaba bu işte yapılan LASIK tedavilerinde kullanılan flap bir süre sonra herhangi bir şekilde bir travmayla sağa ya da sola kayabilir mi gibi.
Koruyucu da olmuş oluyor. Hı hı. Hı hı.
Çok zor ama her zaman için bu risk var. Özellikle bu hobilerinden dolayı Smile tercih eden hastalarımız da oluyor.
Miyopi de özellikle 10 numaraya kadar yapabiliyoruz dediniz. Peki mesela bir yaş sınırı var mı hocam? Gençlerde de Smile tekniği kullanılabiliyor mu?
Bizim için lazer tedavisinde standartlarımız var.
Ya da yaşlılarda?
18 yaşını doldurmuş olmalı ve son 2 yıllık ölçümlerinde yarım dioptriden fazla ilerlemediğini görmemiz, yani hastamızın artık numarasının durduğuna inanmamız gerekiyor.
Hı.
Ancak bu hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Bu bir, ama tabii bu en baştaki seçim şekli, eleme yolu.
Hı hı.
Bundan sonra hastamız refraktif cerrahi, yani kırma kusurları cerrahisi departmanında çok özel yaklaşık 10 kadar tetkikten geçiyor. Bunlar birincisi hastalarımızı sistemik yönden değerlendiriyoruz. Herhangi bir şeker hastalığı var mı?
Hı.
Romatizmal hastalıkları var mı? Cilt hastalıkları var mı? Göz kuruluğuna sebep olabilecek, ileride bize sorun yaratabilecek başka hastalıkları var mı? Bundan sonra herhangi bir göz hastalığı var mı? Örneğin hastada bir katarak başlangıcı var mı? Ya da şeker hastalığı var ve bu göz arkasında bazı problemler, yani işte hafif kanamalar mı başlamış, herhangi bir şikayet olmasa bile bazen bize lazer için gelen hastalarda maalesef böyle bu problemlerle karşılaşabiliyoruz.
Hı.
Ya da hiçbir problemi yok gibi ama ailesinde glokom hikayesi var ve yapılan ölçümlerde glokom riski tespit ettiğimiz hastalarda ne Smile ne de LASIK tedavisi hiçbirini tercih etmiyoruz.
Hı. Peki biraz operasyondan bir kere daha kısaca bahsederseniz hem ekranda dönerken hocam hem de operasyon esnasında bir şey hissediyor mu hasta?
Tabii.
Biz bu kısmıyla çok, çünkü gözümüzün hassas olduğunu düşünüyoruz hepimiz ve korku yaşayabiliyoruz. Hasta bir şey hissediyor mu operasyon esnasında ve sonrası nasıl oluyor?
Bu kesinlikle damla anestezisiyle yapılan bir yöntem ve hasta kesinlikle ve kesinlikle bu ameliyat müdahale sırasında hiçbir şey hissetmiyor.
Hı hı. Evet.
Bakın burada şimdi bu lens gibi dediğimiz, işte biz buna lentikül adını veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Korneanın içinde istediğimiz derinlikte hastanın numarasına göre uygun çapta ve büyüklükte dokuyu hazırladı. Biz çok küçük bir giriş yerinden, 2 milimetrelik bir giriş yerinden girdik ve bu dokuyu çıkardık.
Hı hı.
Yaklaşık 4 dakikalık bir tedavi.
Evet.
Hasta bu sırada hiçbir şey hissetmiyor. Flap uyuş kesinlikle damla anestezisiyle yapıyoruz.
Uyuşmuş oluyor çünkü acı kesinlikle hissetmiyor.
İğne ya da Sistemik bir uyuşturucuya gerek yok. Ve hastamızda o diğer tedavide anlattığım gibi 270 derece kaldırmadığımız için, flap kaldırmadığımız için, sadece 2 milimetrelik bir yerden ameliyatı sonlandırdığımız için hastamız çok hızlı bir şekilde tedavi oluyor. Aslında iyileşmesi gereken yer sadece o 2 milimetrelik yerin epitel tarafından örtülmesi.
Hı hı.
Ki bu gözünüze çok hafif bir çizik anlamına geliyor. Yaklaşık LASIK ameliyatlarındaki süre 5-6 saatti ama burada edindiğim hastalardan tecrübe 2-3 saat içinde yanma batma şikayetlerinin geçtiği ve sosyal hayata döndükleri.
Hı hı. Hem ameliyat süresi kısa sevgili izleyiciler, hem sonrası iyileşme süreci de kısa. O zaman eğer bir Smile lazer tekniğine uygun bir hastaysa gerçekten iyileşmek çok kolay bu anlamda, değil mi? Bu müjdeyi verebiliyoruz çok hızlı.
Çok hızlı, evet, ve çok yüksek numaralarda bile bu mümkün.
Mümkün. Yani miyopide 10 numaraya kadar dediniz. Astigmatta var mı bir numarası hocam?
Toplamının 10 numara olması gerekiyor.
Toplamının 10 numara olması gerekiyor.
Sınırımız bu.
Hani
Tabii ki bu bizim cihazdaki sınırımız ama kornea dokusunun kalınlığı ve diğer ölçülerinde
etkileyen etmenler de var mutlaka. Yani önce zaten bütün taramalarınız yapıldıktan sonra uygunsa bu tedaviye yapılıyor ve sonuçlar hakikaten kolay ulaşılabiliyor bizim adımıza, hastalar adına ve kolay iyileşme sağlanabiliyor. Ankara'dan bir izleyicimiz arıyormuş bizi.
tabii ki.
İsmail Bey merhabalar, hoş geldiniz.
İyi günler diliyorum, iyi programlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Var mı sıkıntınız gözlerinizle ilgili?
Ben Efekan Hocama bir soru soracaktım da kendimle ilgili değil de oğlumla ilgili bir sıkıntımız vardı.
Tabii buyurun.
Oğlum tabii küçüklükten beri bilemediğimiz için, daha önce kontrolünü yaptıramadığımız için göz tembelliği var. Bu göz tembelliğinin nasıl bir tedavisi var, nasıl bir çaresi var? Bu konuyla ilgili bilgi alacaktım.
Oğlunuz kaç yaşında?
Şu anda 21 yaşında.
21 yaşında. Şimdi biz lazer tedavilerinde nasıl gözlükle ne kadar düzeltebiliyorsak hastamızın kırma kusurunu ve görme düzeyini, lazer tedavisi aslında biz gözün içine ya da gözün camına bir gözlük yapıyormuşuz gibi düşünün.
Evet hocam.
Ancak gözlükle en iyi görebildiği kadar görebilir. Lazer tedavisiyle bir göz tembelliği tedavisi yapamayız. Ancak şöyle, hastanın bir gözünde örneğin +5, bir gözünde +1 ise bu +5 olan göze lazerle sıfıra yakına indirilmesi, iki gözün eşitlenmesi ve arkasından nörovizyon dediğimiz görme kapasitesinin belli bir yaşın üzerindeki insanlarda da yapıldığı bir tedavi şekli var. Normalde göz tembelliği tedavisi 7 yaşına kadar, hatta 9 yaşına kadar da yapılabiliyor bu kapama tedavileriyle.
Ancak biz erişkin insanlarda da her iki göz eşitlendikten sonra nörovizyon tedavisiyle bunu yapabiliyoruz.
Hı hı. Aslında ne güzel. Yani bütünsel olarak ele alındığı zaman gerçekten hastalara birçok tedavi seçeneği sunulabiliyor.
Evet.
İsmail Bey, lütfen ihmal etmeyin. Çünkü yaş 21, göz tembelliği devam eden bir şey mi hocam? Kısaca onu da sorabilir miyim?
Göz tembelliği
Yani bu hastamız için 21 yaş sonrası ilerleyebilecek bir hastalık.
şöyle ki biz özellikle hep yayınlıyoruz. 7 yaşa kadar çocuğumuzu göz doktoruna getirmek çok çok önemli. Çünkü beynin gelişimi 7 yaşına kadar.
Hı hı.
Ve eğer 7 yaşına kadar çocuğun beyin gelişiminin tamamlandığı o 7 yaşına kadar iki göz arasında bir problem varsa, bir fark varsa, örneğin bir gözü 4 numara, bir gözü 1 numara. O 4 numara olan gözü bölgesini beyin kapatıyor.
Hı hı.
Artık o gözü 7 yaşından sonra tedavi etseniz dahi o gözde görme kapasitesi maalesef düşük kalıyor. Bunu ancak kapatma tedavileriyle 7 yaşından önce fark eder isek 9 yaşına kadar, 10 yaşına kadar da kapatma tedavileri yapılabiliyor ama başarı şansı daha da azalıyor tabii ki.
Dolayısıyla yani doğumdan sonraki göz kontrolleri, kaldı ki okul öncesi göz kontrolleri çok önemli sevgili izleyiciler.
Kesinlikle çok önemli.
Hocam son birkaç uyarı alalım sizden. Sonra bu bölümümüzü kapatalım.
Şöyle, burada bizim yaptığımız kırma kusurları tedavisi, cerrahi tedavi ama buradaki birinci amaç hastaya zarar vermemek.
Neler söylersiniz izleyicilerimize?
Bu yüzden de en doğru teknolojinin seçilmesi lazım.
Hı hı.
Smile bugün kesisiz ve flapsiz yapılan dünyadaki en büyük teknoloji. Dolayısıyla biz hastalarımıza eğer bir kırma kusurları tedavisi olmak istediklerinde bütün teknolojileri onlara uygun bir şekilde önlerine getiriyoruz ama birinci prensibimiz hastaya en az zarar veren teknolojiyi seçmek olmalı.
Hı hı. Hı hı. Ve en mutlu edebilecek teknolojiyi seçmek mutlaka.
Elde edebilecek.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'de bir yenilikten bahsettik sevgili izleyiciler. Smile Lazer uygulamasından bahsettik.